Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Eylül ayı değerlendirme toplantısında kentin su kaynaklarındaki kritik durumu açıkladı.
Su kaynaklarımızın etkisine bakın. yüzde seksen beşi Doğancı ve Nilüfer barajlarından karşılanıyor. yüzde on beşi de Uludağ Pınar kaynaklarından karşılanıyor. Kuraklıktan dolayı yüzde ellisi Doğancı ve Nilüfer barajlarından, yüzde on beşi Uludağ Pınar kaynaklarından, yüzde otuz beşi de yüz elli beş tane yeraltı su kaynaklarından, su kuyularından. Ve tabi zaman zaman bu kuyular çöküyor. Yani yeni, yine gerisine hemen yakınına bir yere de bir daha açıyoruz. Ve sürekli e, olarak oradan temin ettiğimiz yüzde otuz beştir bakın. Az değil. Fakat iki yüz elli metrelere indiğini de söylemek istiyorum yeraltı seviyesinin. İnanılmaz bir rakam bakın. iki yüz elli metrelere indi. Bu aslında bizim Bursa'mızın, Bursa Ovası'nın ne kadar kuraklık yaşadığının da göstergesi. Ve derin su kuyuları sürekli yeniliyoruz bakın. Yani üç beş tanesi çöküyor, tekrar ihale yapıyoruz. Yeniden yakınına bir daha onları yapıyoruz ki su planımı, yani suyla ilgili sıkıntı yaşamayalım.
Başkan Bozbey, barajların doluluk oranlarından da bahsetti.
Doluluk oranımız e, Doğancı'da yüzde altı nokta seksen bir, Nilüfer'de ise sıfır. Nilüfer Barajı sıfır şu anda. Yani ama Çınarcık yüzde elli seviyesinde. Ya bu demektir ki yetmiş beş milyon metreküp civarında Çınarcık'ta su var. Ve ortalama e, doluluk oranımız ise üç nokta üç. Yani hem Doğancı'yı hem de Nilüfer'i düşündüğümüzde ki Bursa'nın günlük su tüketimi beş yüz yirmi beş bin metreküptür arkadaşlar. Oldukça fazla. Tabii ben fiyata bir şey demeyeceğim. Yani şu anda biz otuz büyük şehir içerisinde herhalde yirmi üç yirmi dördüncü sıralardayız yani. Ama maliyetimiz çok yukarıda. Maliyetimiz bugün aşağı yukarı seksen seksen beş liraya kadar yükseldi. Enerji maliyetlerinden dolayı bir metreküpün maliyeti o. Gerisini sübvanse ediyoruz. Ve sürdürülebilir değil tabii ki.
Çınarcık Barajı ile ilgili de açıklamalarda bulundu Başkan Bozbey.
Biz Çınarcık'tan acaba bir bypass hattıyla bakın e, Direkt olarak tünelle o suyu biz Doğancı Barajı'na aktarabilirsek o zaman orada günlük beş yüz bin metreküp arıtma tesisini çok rahatlıkla çalıştırabilecek duruma gelebiliyoruz. Aksi takdirde yine Çınarcık Barajı'ndaki şu anda hemen onun yakınında yapmış olduğumuz arıtma tesisi üç yüz bin metreküp günlük. Eğer sadece oraya kalırsak yarın, çünkü havzası dar, hem Nilüfer'in hem de Doğancı'nın barajın havzasından itibar, dar olduğu için su birikme olanağı olmayabilir. Ve önümüzdeki yıllarda da daha fazla kuraklık olacağı bilim insanlarınca şu anda söyleniyor. Bilimsel olarak söyleniyor işte. Biz buna hazırlıklı olmak zorundayız.
Başkan Bozbey, yağış olmaması durumunda kesintinin kaçınılmaz olduğunu belirtti.
İsale hattından bypass hattı yaklaşık üç, üç kilometre civarında üç yüz milyon liraya bize mal oldu. Ancak ay başında belki kesmeye başlayacaktık suyu. Bakın eğer biz bunu yapmasaydık, yani şu anda Eylül başı itibariyle su kesintileri olmuş olacaktı Bursa'da. Ama halen daha bakın su hiç kesilmeden devam ediyor. Bir tek ne istedik vatandaştan, Bursalılardan? Tasarruf edin dedik. Ve tasarruf ettiler. Ben teşekkür ediyorum. Her bir Bursalı'ya çok teşekkür ederim.
Başkan Bozbey ayrıca Büyükşehir Belediyesi'nin borçlarının azaldığını, ancak BUSKİ'nin borçlarının on bir nokta sekiz milyardan yirmi iki nokta beş milyara çıktığını söyledi.